Evet arkadaşlar, bugün size çok kolay yapılması olan bir bereyi göstereceğim. Şu şekilde e, süs amaçlı, çok şirin ve çok kolay yapması. Şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi sanki hazır ama kendim yaptım ve çok güzel. Hemen Barbie'min kafasında da göstereyim size. Ee, anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz şöyle. Anahtarlık takabilirsiniz ya da şöyle bebekleriniz varsa saçına şey kafasını takabilirsiniz. Çok hoş gözüküyor gerçekten. Her iki amaçlı da kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ve gördüğünüz gibi iplerle şöyle şapkalar da yaptım. Bunu diğer videolarda da göstereceğim pompon yapımını. O zaman arkadaşlar size böyle güzel bir berenin nasıl yapıldığını anlatayım hemen. İlk olarak şöyle bir tuvalet kağıdının rulosu var. Bu ruloyu şöyle keseceğim. Ve makasa ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi rengarenk iplerim var benim. Böyle gri var. Sonra hardal rengi var. Şöyle çok güzel. Ve mor ipim var. Çok az da beyazım var. Şöyle çok güzel. Bu ipleri kullanarak güzel bir şapka elde edeceğim. İlk olarak boyutu şu şekilde olacak. Şöyle bir parmak boyunda. Bir parmak sayılır. Şöyle baş parmak boyunda e, rulomu kesiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluştu. Dediğim gibi baş parmağımın boyunda kalınlıkta keseceğiz ve şu şekilde olacak. Şimdi iplerimizi nasıl takıyoruz onu göstereceğim size. Hazırda şapkam var. Bunu önceden yapmıştım. Şu anda hangi renk yapacağıma karar vereceğim. Evet arkadaşlar, ben rengime karar verdim. Mor ve beyaz yapacağım şu şekilde. Bu renklerden oluşacak. Siz de evinizde hangi ipler varsa onunla yapabilirsiniz. Şöyle. O zaman nasıl olacağını göstereyim. İlk önce ipimi alıyorum. Morla başlayayım. Şöyle elime dolayacağım. Şu şekilde bir boyutu var. Göstereceğim size hemen. Şöyle olsa yeter. Şu uzunlukta. Hemen gösteriyorum, keseyim.
Gördüğünüz gibi şu kadar uzunlukta bir ip bize yeter. Şu kadar. Ama ikili olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu sonra da şu şekilde ipimizi ikiye katlayacağız. Yani şöyle olacak. Evet. Bu iplerden bir sürü yaparak biriktireceğim. Ve bunun yani çok zor olduğunu herkes biliyor. Ve bunun gerçekten çok kolay bir yöntemi var. Hemen size o yöntemi de göstereyim arkadaşlar. Yapmış olduğum ipi kenara koyuyorum. Ve elime şöyle ipi koyuyorum ve böyle dolamaya başlıyorum arkadaşlar. Bu yöntem benim için çok kolay gerçekten.
Balık, salata, tahin ve pekmez, bir de öpücük. Afiyet olsun.
Şimdi ise yapmış olduğum şuradan kesiyorum bakın. Çok dikkat edin nereden kestiğime. Bakın kestim. Şöyle bir fotoğraf oluştu. Şimdi bunu alıyorum. Ee, yaşınız küçükse gerçekten bu işler tehlikeli olabiliyor bazen. Yanınızda büyükleriniz varsa onu yaptırmanız daha doğru olabilir. Şimdi bakın şu şekilde kesiyorum. Bitmiştir. Evet, buydu olay. Ve iplerimiz hazır. Şimdi iplerimi şöyle kenara çekeceğim. Ve bunları ikişerli olacak, şöyle ikişerli olacak sırada böyle böyle yapıp yapıp kenarları koyacağım. Şimdi başlayalım o zaman yapmaya.
Patates adam, patates adam, kulaklarını çekmiş, öylece kalmış. Patates adam,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iplerimiz oldu. Bunların hepsini şöyle dizmiş bulunmaktayız. Ve bu bana yetmez. Biraz daha yapacağım ve aynı şekilde dizeceğim.
Patates adam, yanaklarını tutmuş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, şşş yapmış, öylece kalmış. Domates adam,
Evet arkadaşlar, bütün iplerimizi şu şekilde ikişer, yani iki katmanlı olarak dizmiş bulunmaktayız. Bunu da arkadaşlar aynı yöntemle şöyle göstermiştim az önce ve tekrar gösteriyorum. Şöyle yaparak elimizi bakın şöyle yapıyorum.
Domates adam, domates adam, Ağzını açmış öylece kalmış. Domates adam, domates adam, gözlerini kapatmış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beyaz ipleri aynı mor ipler gibi dizdim. Şimdi ise sırada yerleştirme kaldı. Gördüğünüz gibi az önce rulomuzu kesmiştik şu şekilde. Baş parmak boyundaydı. Sizin de baş parmağınızı şöyle koyarak boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi ise size ipleri nasıl diziyorum onu göstereceğim. Şöyle rulomu tutuyorum ve ipim gördüğünüz üzere iki, hani iki katmanlıydı. Bir ucu açık, şu şekilde tutuyorum ipi. İpi şuradan şöyle geçiriyorum.
Tutmuş kalmış.
Hemen göstereceğim.
Adam
Arasından geçiriyorum.
yapmış öylece kalmış.
Şu şekilde oluyor bakın. Bir tane daha göstereyim, daha iyi anlaşılacak.
Tıraş ederim. Kırt kırt kırt.
Bir tane daha ikiliden alıyorum.
Ben futbolcuyum, futbol oynarım.
Gördüğünüz üzere. Bu ipi yine geçireceğim aynı şekilde.
Gol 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 gol.
Bakın böyle düz tutuyorum. Böyle tutuyorum düz. Sonra buradaki aradan şu ipi geçiriyorum.
Ben bir pilotum, uçak
Bitti. Bu kadar kolay.
da uçarım.
Bunları birleştiriyorum.
Yenim güldürürüm.
Ve ikisini güzelce sıkıyorum.
Ha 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 şaka yaparım. Ben bir terziyim, giysi dikerim. Cırt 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 kumaş keserim. Ben bir aşçıyım, yemek yaparım. Fokur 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 kaynatırım. Ben müzisyenim, şarkı yaparım. Gıy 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 keman çalarım. Ben bir ressamım, resim yaparım. Fış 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 tuval boyarım. Ben öğretmenim,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o kadar ip koyma işim, ipleri dizme işim şu anlık bitti ve çok mutluyum.
tekrar edelim.
Ee, zor mu derseniz e, bence bana göre asla ve asla zor değil. Çünkü gerçekten hem dizmesi çok hoş oluyor, çok eğlenceli oluyor. Boş vakitlerinizde yapabileceğiniz ve çok eğlenceli olan bir şey. Özellikle benim gibi böyle bebekleriniz varsa onlar için şapka ya da yoksa anahtarlık yapabilirsiniz. Ve çok gerçekten çok çok hoş. Düzeltiyorum şimdi. Düzeltiyorum ve en son şapka haline şu şekilde bağlayarak getireceğiz.
Bu önce gri ipim renkliydi. Aralarında böyle pembe, lacivert vardı. Ve bu gerçekten süper oldu. Gördüğünüz gibi özellikle ben bu çizgisini çok seviyorum. Çok hoş gözüküyor.
Oldun
Yani gerçek bereyi andırıyor. Ve çok hoş oluyor gerçekten.
Burnun akıyor şıp şıp, şıp şıp şıp, şıp şıp şıp. Burnun akıyor şıp şıp, hasta mı oldun sen?
Evet arkadaşlar, sıkı bir şekilde bağladım ve gördüğünüz üzere şöyle çok güzel rengarenk, e, çok güzel bir örüntüsü olan sevimli, minik, güzel bir şapka oldu karşınızda.
Yanak pembe, pembe.
Ve gerçekten çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Ee, şimdi ise gördüğünüz gibi pomponunu düzeltme vakti geliyor. Şöyle bakın, tutuyorum düzgünce.
Hiç durmadan hapşırık, hapşırık, hapşırık. Hiç durmadan hapşırık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci şapkamı da oluşturdum ve gerçekten çok hoşuma gitti. Şu şekilde düzelteyim. İçi de gördüğünüz gibi şu şekilde ve dokusu, sonra da rengi çok hoşuma gitti.
Şurup
Göstereyim.
şurup
Hatta e, yorumlarda birinci şapka mı güzel olmuş yoksa ikinci şapka mı diye yazarsanız çok hoşuma gider. Gördüğünüz gibi iki şapka da karşınızda.
Benim kuzum uyusun.
Şöyle. Şöyle iki şapka da karşınızda. Hangisi güzel olmuş yazarsınız. Gerçekten süper olur. Ben de çok merak ediyorum. Ve son olarak da şapkayı, yaptığımız son şapkayı Barbie'me denemek kaldı. Onu da deneyeyim şu şekilde.
Yavrum uyanmış, uyanmış, uyanmış. Benim yavrum uyanmış. Hem de çok iyi.
Gerçekten çok yakıştı. Çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugün sizlere şapka yapmayı öğrettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, videoya like atarak ve yorum yazarak bana destek çıkarsanız çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Ayrıca yorumlara e, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız özellikle yazarsınız. Ayrıca çok sevinirim. Ve görüşürüz.